Nargile, Özgür Karakaya. Nargile. Sözlüğümüze göre, nargile kelimesinin kökeni Farsça dilidir. Tömbeki denilen bir cins tütünün dumanının sudan geçirilerek içilmesini sağlayan araçtır. Hindistan'da doğan nargile, başta İranlılar olmak üzere Araplar sonra da Osmanlı döneminde yerini almıştır. Avrupa'da da eskiden beri kullanılmaktadır. Hatta Fransa'da George Sand, kendisi içmekle birlikte Balzac'ı da nargile tiryakisi yapmıştır. Nargile, dört bölümden oluşmaktadır. L. Tütünün konduğu delikli tabla, ser, nargilenin uzun gövdesi. Şişe, içinde dumanı filtre eden suyun olduğu ve o fokurdamaların geldiği bölümdür. Marpuç, dumanı şişeden alan ve ağza ulaştıran hortuma denmektedir. İnsanı düşüncelerden uzaklaştırıp dinginliğe götürendir. Tek başınayken içildiğinde bir meditasyon aracı gibidir. Su yerine süt koyulduğunda, buna ek olarak muzlu da içildiğinde de enteresan ve hoş tatlar verendir. Sigaraya uzak duran insanların bile ayrı bir sempati ile yaklaştığı dumanlı bir düzenektir. Fokurdayan bir çeşit tüptürgeçtir ve duman tüpünü andırır. Kafa da yapandır. Huzur ve keyif aracıdır. Su ve dumanın da uyumudur. Sohbet arttırıcıdır ve uzun uzun sohbetlere yelken açar. Araştırmacılar da sohbet medeniyeti diye tanımlar. Ayaküstü değil de önceden planlanarak oturarak en az 1-2 saat boyunca tüketilen bir deneyimdir. Karşısındakini dinlerken yavaşça fokurdatılır, zihinde yeni fikirlerin filizlenmesini sağlar. Nargilenin de dili vardır. Nargileyi anlatan ve en çok bilinenleri ise Maşa, Meşe, Köşe, Ayşe'dir. Köşe, nargile mümkün olduğu kadar gözlerden uzak yerde içilmelidir. Kenarlar ve köşeler tercih edilmelidir. Eskiler öyle ulu orta nargile içmeyi görgü kurallarına aykırı sayarlardı. Maşa, tütünün koyulduğu lülenin üzerine konan közleri değiştirmek için kullanılır. Meşe, nargile kömürü anlamında kullanılır. Ayşe, nargile içen kişi hizmet ister. Ona hizmet etmesi gereken bir insana ihtiyaç duyar. Kadın veya erkek fark etmez. Ateş değiştiren kişiye de para veya küçük hediye verilir. Başlıca aromalı tütün çeşitleri: mango, limon, portakal, nane, vişne, şeftali, muz, çilek, kavun, cappuccino, kırmızı elma, yeşil elma, karamel, yasemin, vanilya karışık üzüm kahve, Hindistan cevizi güldür.
Anasonlusu da rakı sevenlere iyi gider. Sigara tiryakisi olanlara aromalılı malzemeler tat da vermez. Tömbeki denen ve özel olarak nargilede kullanmak üzere hazırlanmış sarma tütün uygun gelmektedir. Aç karnına da içilmemesi gerekir. Boğazın kurumaması için direkt su içilmelidir. Açık alanda içilmesi de tavsiye edilir. O açık alan rüzgarlı bir yerde olmamalıdır. NARGİLE iki kişiden fazla ortak olarak kullanılmamalıdır. Çok kişi olunca nargilenin kullanım süresi artar ve bu da nargilenizin yanmasına sebebiyet verir. Hızlı hızlı derin soluklarla içildiğinde de tütünün yanmasına sebep olur. Bu da öksürmenize ve tütünün acımasına neden olmaktadır. Hava, su, ateş ve toprak elementlerini temsil eden keyif bulutunu andırır. Fıkraya da konu olur. Berberin biri dükkanında çalışırken radyodan bir anons duyulur. Ey dikkat! Akıl hastanesinden bir deli kaçmıştır. Çok tehlikeli ve saldırgan olduğundan sakın tartışmaya girmeyin, ne derse yapın, iyi berbere hay Allah neler oluyor, ederken birazdan içeri biri girer koltuğa oturur. Adam, beni tıraş et. Berber, nasıl olsun efendim? Adam, kafamın tam tepesini tıraş et, yanlar kalsın, berbere amma cins adam eder ama tıraşı yapar, bitirir. Adam şimdi git biraz tütün ve köz getir diye emir verir, berber iyice korkmuştur artık. Çırağı gönderir ve getirtir. Adam bu kez de şimdi tütün ve közü tıraş ettiğim tepeme koy eder berbere. Berber eyvah, anons edilen deli bu galiba ey diye düşünür ama çaresiz denileni yapar. Deli, şimdi nargileye benzedin mi? Berber, bıyık altından gülerek, evet efendim. Deli bunun üzerine ayağa kalkar, fermuarını indirir. Öyleyse, çek bakalım. NARGİLE ile ilgili şu sözlerde yaşamda yer bulur, bir NARGİLE 50 sigaraya bedeldir. NARGİLE içen zengin olur. Çünkü masrafsızdır. NARGİLE içeni de köpek ısırmaz. Çünkü tütün kokar denir. NARGİLE içenin evine hırsız girmez. Sürekli öksürdüğünden uyanık sanılır. Müzikte ise yeni türkü, Yedikule şarkısını akıllara getirir. Sözleri de şöyledir.
5 yıl bana yaraştı da nargilem buna şaştı. 5 yıl bana yaraştı da nargilem buna şaştı.
Her gün çizdim usturamla bağlamam doldu taştı. Her gün çizdim usturamla bağlamam doldu taştı. Sarma cigaram yanar, ah, çekerim ağır ağır. Tekkemiz güzel ama haber uçuranlar var. Haber uçtu devlete de 5 yıl yattım hapiste. Haber uçtu devlete de 5 yıl yattım hapiste. Yedi düvel zindanından beterdir yedi kule. Yedi düvel zindanından beterdir yedi kule. Nargilem duman dumana, bayıldım aman aman. İstanbul güzel ama zabitleri pek yaman. Nargilemin marpucu da gümüştendir gümüşten. Nargilemin marpucu da gümüştendir gümüşten. 5 değil 15 yıl olsa ben vazgeçmem bu işten. 5 değil 15 yıl olsa ben vazgeçmem bu işten. Nargilem duman dumana, bayıldım aman aman. İstanbul güzel ama zabitleri pek yaman.
Ayrıca nargile ile rakı içmek güzel bir alkol karışımını da getirir. Dumanı içinize çektiğinizde rakının o baş döndüren kokusunu da bir arada hissedersiniz. Rakı her ne kadar sert bir içki olsa da nargile ile birleşiminde dumanı yumuşatır. Birada ise ekşimsi ve buğdayımsı tadı çok rahat hissettirir. Biranın soğuk olması önemlidir. Viski ile içmesi güzeldir. Boğazınızda nanemsi bir tat uyandırmaktadır. Nargile içtikten sonra da şişedeki viski de içilebilir. Nargile ve vodka sarhoş eden bir karışımdır. Vodkalı nargile içtim demek için siyah absolut kullanmalıdır. Nargile ve şarap meyveli kokteyl havası uyandırır. Gönlü ferah tutan. Kimileri içinse yaşamın vazgeçilmezleri arasında yer alandır.
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen, Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel, senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi, seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek, dahili ve harici bedhahların olacaktır. Bir gün, istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen, vazifeye atılmak için, içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin.
Bu imkan ve şerait, çok namüsait bir mahiyette tezahür edebilir. İstiklal ve cumhuriyetine kastedecek düşmanlar, bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler. Cebren ve hile ile aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bilfiil işgal edilmiş olabilir. Bütün bu şeraitten daha elim ve daha vahim olmak üzere, memleketin dahilinde, iktidara sahip olanlar gaflet ve dalalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini, müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Millet, farklı zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte, bu ahval ve şerait içinde dahi, vazifen, Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret, damarlarındaki asil kanda mevcuttur. 20 Ekim 1927. Mustafa Kemal Atatürk.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Adi riski!
Adi riski!
Laik, demokratik Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlığına!
Laik, demokratik Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlığına!
Ülkenin bölünmez bütünlüğüne!
Ülkenin bölünmez bütünlüğüne!
Yüce Türk ulusunun namus ve şerefine!
Yüce Türk ulusunun namus ve şerefine!
Aziz vatanın bir karış toprağına uzanacak eller!
Aziz vatanın bir karış toprağına uzanacak eller!
Karşısında bizi bulacak!
Karşısında bizi bulacak!
Ve kılıçlarımız daima keskin!
Ve kılıçlarımız daima keskin!
Ve hazır olacaktır!
Ve hazır olacaktır!
Bizler!
Bizler!
Türk istikbalinin evlatlarıyız!
Türk istikbalinin evlatlarıyız!
Şerefimizle doğduk!
Şerefimizle doğduk!
Şerefimizle yaşayacağız!
Şerefimizle yaşayacağız!
Ve şerefimizle öleceğiz!
Ve şerefimizle öleceğiz!
Ne mutlu Türk'üm diyene!
Ne mutlu Türk'üm diyene!
Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Bir Ankara gazetesinde çıktı bunlar. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla. Bir Ankara gazetesinde fotoğrafı yanında Amiral Williamson'un. 66 santimetre karede gülüyor. Ağzı kulaklarında Amerikan amirali.
Amerika bütçemize 120 milyon lira hibe etti. 120 milyon lira. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala. Evet, vatan hainiyim. Siz vatanperverseniz, siz yurtseverseniz ben yurt hainiyim. Ben vatan hainiyim. Vatan çiftliklerinizse, kasalarınızın ve çek defterlerinizin içindekilerse vatan. Vatan şose boylarında gebermekse açlıktan, vatan soğukta it gibi titremek ve sıtmadan kıvranmaksa yazın, fabrikalarınızda al kanınızı içmekse vatan, vatan tırnaklarıysa ağalarınızın, vatan mızraklı ilmühalse, vatan polis copuysa, ödeneklerinizse, maaşlarınızsa vatan, vatan Amerikan üsleri, Amerikan bombası, Amerikan donanması topuysa, vatan kurtulmamaksa kokmuş karanlığınızdan ben vatan hainiyim. Yazın. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala.
Rogg Nok Sanal Hafıza Bölümü Haber Servisi. E-posta ile gönderilen veya direkt web sitesine yayınlanması için gönderilen yazı, fotoğraf gibi tüm demokratik protesto, bilgi, haber, yorum ve sosyal siyasal içerikli paylaşımlar Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın Madde 25, Düşünce ve Kanaat Hürriyeti. Madde 26, Düşünceyi açıklama ve yayma hürriyeti kapsamında web sitemizde yapılmıştır. Kişisel veya kurumsal demokratik düşünce ve kanaatlerimiz engellenmesi ve veya şiddet baskı altına alınması, bu nedenle yazar olan biz hakkımızdaki veya kullanıcıların kullandıkları web sitesindeki yayınlanan haberler dolayısıyla olası her türlü antidemokratik yasal girişimi, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi kapsamında, her türlü yasal haklarımız saklı kalmak üzere, peşinen reddederiz.